Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte evet Pizza Tower'ın dördüncü bölümündeyiz ama ondan önce bir şey göstermek istiyorum. yüz iki abone, yüz iki abone. Eh, yüz abone, yüz abone oldum, hatta yüz abone aç, açtım. Bunu nasıl kutlayacağımı bilmiyorum. Bana yorumlarda fikir verin. Bu şeyi nasıl kutlayabilirim? Pizza Tower Cadılar Bayramı bölümü mü? Başka bir şey mi? Ney? Öz-, başka bir özel oyun mu? Ney? Başka... Bana bir şey söyleyin. Bunu nasıl kutlamalıyız? En iyi şekilde değerlendirmemiz gerek bunu. Yüzden fazla abonemiz oldu. Neyse, bölümümüze hızlıca girişimizi yaparım. Evet, burada hatırladığım kadarıyla Eevee vardı. Tavuk yerine. Eevee mod. Sen bu adam Eevee modunu biliyor ve seviyor. Çünkü oyunun çoğu yerinde Eevee var. Aslında ya Pokemon'daki şu Eevee. Hani yedi tane mutasyonu var. Bilirsiniz. Bilmeyenler varsa da araştırabilir. Hop. Bu arada çok sinir olduğum bir şey oldu. Ya birisi yorumlarda şey yazmış. Ben ben Noise Baba Piros'uyum, senden daha iyi oynuyorum. Beta falan yazmış. Yani adam burada gelip durduk yere hava atmaya çalışıyor. Şimdi ben bunu kanaldan banlamasam haksız ol. Yani şimdi ben bunu kanaldan banlasam haksız mıyım Allah aşkına? Adam gelip burada hava atmaya çalışıyor. Kardeş, benim kanalımda böyle olumsuz şeylere yer yok. Aynen, bakın Pokemon'daki Eevee. Oo, basketbol topu. Yeah. Basketbol gibi de oynuyor bizim Ahmet'imiz. Boom. Al peti. Hop, bound. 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 Ah be, gizli yere girecektim de giremedim. Rahibe çarptık. Hop. Rahip değil o. Papazdı sanki. Abi papazlar yani ne bileyim böyle. Papazlar hakkında düşüncem. Yani evet, konuyu bir anda böyle değiştirebiliyorum. Ama papazlar şimdi hem iyi hem kötü yani. Şöyle ne bileyim böyle şeytanımsı korkuncumsu yaratıklardan koruyorlar milleti. Ama ya Hristiyan şeyler, o yüzden sevmiyorum. Normalde niyetleri iyi, milleti korumak. Ama ya hem şeytan işlerine inanmamak lazım hem de Ne bileyim, Hristiyan işi yani. Ben Allah'ın tarafındayım kardeş. Tabii ki burada kimsenin düşüncesini kötülemiyorum. İsteyen Hristiyan olur, isteyen ateist olur, isteyen Müslüman olur. Bu arada ateistle Hristiyanın arasındaki farkı bilmeyenler varsa anlatayım. Ateist bir yaratıcı var olduğuna inanan ama e, birden fazla olduğuna inanan. Hristiyan direkt yaratıcı olmadığına inanan. Belki de tam tersidir. Yani benim bildiğim kadarıyla böyle. Tam tersi ise yanlış bilgi verdiğim için kusura bakmayın. Belki tam tersi değildir. Belki doğru bilgi verdim ya. Araştırmanızı öneririm. Neyse. Of, benim muzlu çikolatam. Arkadaşlar ben yani bu kostümü değişmem. Neden bu konuyu açtım? Çünkü yorumlarda bir tane arkadaşımız benden şey isteyip duruyor. Kostümü değiştirsene. Yani kostümün sadece ona demek istiyor, istemiyorum. Ee, kostümümü değiştirmemi isteyenler varsa aga kusura bakmayın da bizim kanalın simgesi banana yani. Kanalın simgesini şey yapmam gerek. Canlı tutmam gerek. Hop hop hop. Allah Allah Allah. Eh tamam. Ha, şimdi burayı E V'de yavaş yavaş gideceğiz. Bunun Lap ikisi bu bölümün var ya kendisi güzel değil ama Lap ikisi daha güzel. Çünkü Lap ikide bu E V'ye hiç ihtiyaç kalmıyor. Böyle istediğin gibi coşturuyorsun. Mükemmel bir şey. Aa! Sağ ol domates. Allah. Yok çok sağ olma, çok sağ olma. Ya o domatesleri öldürecektim, öldüremedim. Neyse. Vay vay vay. Hop. Hop. Pizza Tower çekmeyi seviyorum. Pizza Tower yani güzel bir oyun. Benim var ya bir aralar en, ben Pizza Tower'ı ilk aldığımda en sevdiğim oyundu. Pizza Tower'ı ben Latin Truzzle'dan görmüştüm. Çok ilgimi çekmişti. Oynayasım gelmişti. Oynadım sonra abimden izin istedim. Abimin kartıyla aldık. Sonra modlar kurulabildiğini keşfettim. Pizza Oven'ı yani bunların e, mod sitelerinden birini kurdum. Ya bunların bir mod sitesi, sitesi de Game Banana. Onlar çok mod yapıyor. Oradaki modları Pizza Oven'dan böyle launch tuşuna basıp çalıştırabiliyoruz. Ama bende bazıları çalışmıyor. O yüzden bütün modları deneyemiyorum. Yoksa bilirsiniz ben o bir kere bir zaman banana modu bulmuştum. Onu denerdim. Me Mehmut mu ne? Direkt banana oluyor. Ben ileride böyle yazılımcı falan olursam, yazılım işlerimden anlarsam kendi Pizza Tower modumu yapmayı düşünüyorum. Bananalar olacak. Kostümlerde de banananın formları.
Yani bir de boss fight'ta şu çıldırıyor ya. Banana. Yani Mehmut. Noise de çıldırıyor. Yani Rıfkı. Ee, şimdi onu orada çıldırmış haline ne yapacaksın? Normal çıldıracak mı yoksa bir şeye mi dönüşecek derseniz. Yani bir şeye dönüşebilir de çok spoiler vermek istemiyorum. Anladınız? Yani o spoiler'ı vermeyeceğim. Onu ileriki bölümlerde göreceksiniz. Oo, oo, oo. Ahmet'in dönüşüme bak, ne kadar güzel. Bildiğin böyle karşıyı seyrediyor adam. Hoppa. Yani o bir de şey diyen, ben pizza tav ben Nice Baba Prosuyum, senden daha iyi oynuyorum diyen arkadaşımız. Ya saygısızlık etmek istemem de. Yaşı sekiz falan herhalde. <coughs> Boğazıma bir şey kaçtı, bir şey demedim. Neyse. Yani kardeşim bak, ben videolar çok kısa olmasın diye hızlı oynamıyorum Rıf e, Rıfkı'yla. Ya normalde ben hayvan gibi coşarım hatta. Hmm, ben bir kere e, şey var ya, Tower Guy. Belki bilirsiniz, belki bilmezsiniz. Bölümlerde belirli kısımlarda çıkıyor. Bir dakika olmadan hepsini, bütün bölümlerdeki pizza, yani Pizza Guy'ı bulursanız, yani Guy, e, Guy dediğime bakma. E, o anlamda değil. E, İngiliz yani yazılışı Guy. İngilizce'de Guy diye okunuyor. E, yanlış anlamayın. Ehe, ehe. Kesin yorumlarda ne diyor oğlum yazacaklar, yazacaklar ya. Aa! Ne diyor oğlum? Lan ne? What the? Hayır. Aa, aa doğru. Rıfkı'da yani bizim Ahmet'te bu atı yok edebiliyoruz. Korkmama gerek kalmadı. Tam ne yapacağım diye düşünüyordum. Şeyle, sosisle bir daldık ata. Ben onu unutmuşum. Şey, Reçel Muhammed'in ya da Mehmut'ta olsaydık biz bittiydik. Baştan başlamamız gerekirdi para, onun parası için. Ama başlamamıza gerek kalmadı. Şurada da bir tane para veren şeyden var. Yes, Ahmet. Oh, ben bu Ahmet'i sevdim ya. Muzlu çikolata. Muzlu çikolatam benim. Muzlu çikolata seven var mı? Gerçi muzlu çikolata var mı? O da önemli. Yani şimdi ne bileyim böyle erimiş çikolata. Ya gofret olabilir. Ama e, go, muzlu gofret var. Muzlu gofret. Ama muzlu çikolata olduğunu düşünmüyorum. Var mı lan öyle bir? Varsa linkini versenize ya. Ben günlük ondan yerim.
Yani şimdi şey, öyle deyince yam yam gibi oldu sonuçta. Ben bir bananayım. Gerçek anlamda değil, sadece öylesine şaka olsun diye. Yani benim sevdiğim bir şey, anladınız mı? O yüzden kendime banana diyorum. Yoksa ben cidden bir muz değilim. Bu arada muzla banananın arasında farklar var. Benim o istediğim şey muzlu çikolata. Yani yamyamlık yapmayacağım. Banana ile muz ayrı şeyler. Banana canlı muz. Yani mesela bakın bu. Yani Ahmet değil. Ahmet muzlu çikolata. Ama onun gibi bir şey. Banana canlı, eli kolu olan muz türü. Muz bildiğimiz meyve tabağında yediğimiz cansız muz. Meyve muz. İkisinin arasında fark var. Şurada gizli bir yer vardı. Ona bir bakmak istiyorum. Aa, buradaki şeyi değiştirmemişler. Bak burada aşağı şöyle zıplamayın diyor. Bir de tutmayın diyor. Abi tutamıyoruz ki bunu zaten. Baksana. Keşke tut tutsak ne olacağını çok merak ediyorum. Ama adam tutmayın dediği için izin vermiyor. Evet, televizyonda palyaço ve yanımda palyaço. Beni mi yiyeceksin? Beni ye. Et mi lan o? Ya ya git. Ay, ay. Bütün çikolatamı salya ettim be palyaço. Welcome. Oo, Cheeseman. Peynir adam. Evet, orta parmakla girişimizi yapıyoruz. Mükemmelsin Ahmet. Cheeseman. Oğlum Cheeseman'in ekranı böyle miymiş? Oo, Cheeseman şimdi senin içinde. Oo, Ahmet, Ahmet'imiz kaslarını gösterdi. Ya ben bunun içinden geçeceğim arkadaşlar. İzleyin, izleyin. Ya o kaktüsçü. Hayır! Ben ben bunu P yaparım. Ben bunu P yaparım. Yapacağım. Israr ettim. Ben bunu P yapacağım. Lan vuramıyor. Taktiği izliyor. Vuramadan ölüyor. Aa, o şey patladı. İyi oldu. Mükemmel. Oh. Oh. Bak nasıl ölüyor. Beni öldüremezsin. Çünkü ben seni öldüreceğim. Abi çiz, çizmenin ortalık fena. Aa! Aa! Hayır! Aga geçeceğim, ısrar ettim. Ben geçeceğim. Geçeceğim abi. İstiyorum. P. Şu Ahmet'i bir mutlu edelim. Pepperman'de S aldık. Beğenmedi. P alalım da adamın yüzü gülsün. O kadar bölüm geçiyor bizim için. E! Testere.
O ineği çağıramazsın. İnek çağıracak ya. Telsizle inek çağıran peynir. Evet, hayatımızda bir ilk değil mi? Telsizle inek çağırıyor. Herhalde yardımcılarından inek istiyor. Neden inek onu da bilmem. Abi bunu keşke ineğe binen bir şey yapsalar. Bayağı inek geldi. Abi ciddi misin ya? Ya ciddi misin? Öleceğim lan. Aa, öleceğim. Her yerden bir şey geliyor. Aga yapamadık be. Yapamadık. Ya bir daha deneyesim var da. Ya uzun süre oynamayınca şey olmuş. Alışkanlığım gitmiş. Yoksa bilirsiniz ben bunu e, çakçuk ederim. Neyse sonraki boss artık ne yapalım. Sonraki boss ne? Aa, sonraki boss bunun çakması değil mi? Hadi Ahmet yap şovunu. Of, parmağıyla sıktı ya. Aa, şey de verdi. Eliyle ve silah selamı verdi. Mehmut! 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 Ne yapıyorsun la? Aa, kurtardık pizzacını. Şimdi bizim pizzacıda sıra. Yardım etsene Mehmut. Bakın şurada Mehmet var. Şurada bak. Camdan bakıyor. Abi yapamadık ya. Neyse bir dahaki boss'ta. A aldık. Hep A alıyoruz. Really? Evet merak etme. Sonraki videoda yok, sonraki video. Sonraki boss'ta sana P alacağız. Evet. Hadi sonraki katı açalım Ahmetciğim. Ya Ahmet ne yapıyor bu? Niye intihar edecek gibi bağlamış kendini? Tövbe tövbe. Evet. Evet. Arkadaşlar ben Pizza Tower bağımlısı olduğumu söyleyebilirim. Pizza Tower'daki bütün kostümler var bende ve bütün başarımları aldım. Evet. Kan İnanmıyor musunuz? İnanan yok mu? Göstereyim. Nerede Pizza Tower? Heh. Bak bak bak. yetmiş dörtte yetmiş dört. Tüm başarımları kazandınız. Heh. Eh. Eh. Bir de şu bilgisayar vardı bir tane böyle kostümlerin çokluğunu falan gösteriyordu. Bak. Bak Clot, Clot Has. Bak ikinci sırada bak. kırk birde kırk bir bak. Hepsi, hepsini aldı. Her şeyi aldım. Ya ya. Diğer kostümlere bir bakayım. Chuck T V yok. Mac yok. Bubble Block yok. Ya bunlar sıradan. Towered Up. Ha bak Tower Guy'ın kostümü. Spooky. Bilmem ne. Oh, Pumpkin. Pumpkin. Balkabaklı pösköt. Aa, Chuck'ın Chuck'ın orijinal hali. Oğlum Chuck'ın orijinal hali ne kadar güzelmiş lan. Bu bu kadar güzel miydi?
Nostalji. Ya tövbe tövbe. Jack. Evet. Kamp. Vay, banananın içi. Banana rengi. Banana rengi banananın yediğimiz kısmının içi. Ama normal sarı. Ee, ne diyor oğlum? Fuck diyor oğlum. Git oğlum, ben bunu giymem. Bana banak. Evet banak. Adı banakmış kostümün. Bak. Banak. Çak. Banana. O mantık. Haritayı keşfedelim. Neler var neler yok. Abi palyaço bir gider misin? Palyaço iki yüz T L istiyor. iki yüz T L. iki yüz T L'ye bakkalım alacaksın. Abi ya iki yüz T L ile alınacak bir şey de kalmadı artık. Ah. Hava üflüyoruz. Dur bunu merak ettim. Bakalım Ahmet değişiyor mu? Ahmet, Ahmet görünmez. Aa, Ahmet! Ahmet şey giydi. Ahmet değişmiyor değil de. Noe, Rıfkı'nın kostümünü giydi ama Rıfkı'nın kostümü görünmez, Rıfkı kostümü. Ahmet'in ağzı görünüyor sadece. Pelerini de giymiş. Kaykayı da var. Aa, Ahmet'i bildiğin Rıfkı yaptık ama Rıfkı'nın kostümü niye öyle ki? Neyse boş verelim. Şeye gönderme yapmış olabilir. E, Lap üç, Lap beş moduna. Orada da böyle görünmez kostüm var. Neyse o zaman ya çok uzatmayalım artık. O zaman o Ahmet'in yüz, gerçek yüzü ifşa. Neyse. O zaman görüşmek üzere. O neyse. Ahmet yüz abone dansı yaptı. Ya Ahmet sigara içme. Neyse. Abone olup like atın. E, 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 e. Ahmet dans ediyor. yüz abonenin dansı. O zaman görüşmek üzere. Ahmet'in garip dansıyla. Kaçır!